Efendim Ürgüp'teyiz. Food Machine Türkiye'nin her yerinde bir at sergisi vardı, müzesi vardı. Onu gördük. Arkadaşlarımızın ziyaret ettik ama şimdi yemek zamanı. Valhalla restorandayız. Amerikan mutfak. Hemen kısa kesiyorum. İçeriye geçelim. Buket yemeklerin tadına bakalım. Hadi bakalım beraber geçelim. Evet efendim, hemen şuradan biraz zor bir isim. Valhalla.
Evet, telaffuzu bayağı zor.
Evet, önce sizi tanıyalım, hoş buldum.
Hoş bulduk. <laughs> Hoş geldiniz. Uzay ben. Burada aynı hem şirket sahiplerinden biriyim hem de burada danışmanlık, şeflik yapıyoruz ortağımla beraber. Burada menüleri hepsini kendimiz yazdık. Bu bölgede uzun süredir faaliyet gösteriyoruz. Bölge Teşekkür ediyorum.
Çok şık.
Yani
Gerçekten çok şık ama dur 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 dur. Bir virgül koy. Ben merak ettim.
ha, tamamdır.
Ne demek?
Ama söyleyeyim.
Ne demek?
Valhalla.
Evet.
Valhalla İskandinav mitolojisinde savaşta ölen savaşçıların tanrıların diyarı olan Asgard'da sonsuz bir ziyafet çektiği bir yemek salonu var.
Hı hı.
O adı Valhalla.
Hı hı.
Burada baş tanrı Odin'le beraber sonsuza kadar ziyafet çekiyorlar.
Ben başlıyorum.
Tabii.
Siz böyle başlangıçlar var sevgili Food Machine izleyicileri. Önce galiba cheddarlı bir peynirli bir cips.
İsterseniz siz yerken ben bilgi vereyim.
Evet.
Meksikan mutfağından bir alıntı bu. Meksikan mutfağının Anaya diye bir ürünü var, aperatifi.
Hı hı.
Orijinalde mısır tortillasıyla yapılıyor. Bir patates cipsi, nacho'nun benzeri türevi. Yanında süzme yoğurt ve kendi baharat karışımımızla beraber servis ediyoruz.
Çok güzel.
Yemeklerden önce başlangıç şeklinde.
Blue cheese'e benziyor da blue cheese değil.
Yok değil. Onda mesela tercihen çoğunlukla gorgonzola peyniri kullanırlar. Daha ağır peynirler tercih ederler.
Evet evet. O
Ama biz burada daha soft ve Anadolu insanının damak tadına hitap edecek şekilde daha yani böyle akışkan bir tat elde etmeye çalıştık.
çok güzel. Çok güzel. Bir de ben wingsçiyim. Amerika'da kaldım 2 sene. Chicken wings manyağıyım.
Siz asıl ben de bayılırım yani özellikle barbekülü olan acılı barbekü.
Onun <laughs> değil mi? O şey efendim yanında şey yani sosu, acı sosu.
Hı hı.
Bir de o ne derler kereviz sapı.
Aha.
Ondan sonra ve bira çok güzel gider.
Tabii zaten o mükemmel.
<laughs>
Amerikalılarda özellikle üçleme mükemmel. Sürekli kendini tekrarlayan bir ürün.
Değil mi? Bu başlangıç tabağı galiba.
Ya bu aperatif tabağımız.
Hı hı.
Mesela biraların yanında veya yemeklerin yanında tamamlayıcı olarak veriyoruz.
Çok güzel ama.
Ya asıl benim fikrim, asıl mesela ürünü güzel yapan bizim içinde kullandığımız kendi baharatımız.
Ama sos da güzel. Baharatlar çok güzel ama sos harika.
Evet, fark ettim tepkinizden.
Sesim gitti. Sesim gitti.
<laughs>
Biraz içeyim bari. Evet. Devam edelim. Kaç yıllık mekan?
Şu anda 5. yılımızı doldurmak üzereyiz.
Maşallah. Her gün açık mı?
Her gün açız.
Pazar dahil.
Pazar dahil her gün açız.
Kaçtan kaça?
Sabah 9.30-10 gibi aralarında başlarız. Gece 3 dedin mi kapatıp gideriz.
Peki burası turizmin kaynadığı yer.
Evet.
Lokasyonu verelim. Çünkü bizim isterlerse Amerika'dan da izliyorlar.
Hı hı.
İngiltere'den de izliyorlar. Amerika'da geniş bir kitlemiz var bizi izleyen.
Çok çok.
Bir de Almanya'da çok var. O YouTube raporlarından istatistiklerde geliyor. Lokasyon olarak neresi burası?
Kapadokya'da Ürgüp bölgesindeyiz şu anda. Ürgüp'ün merkezinde, direkt göbeğinde bulunuyor işletmemiz. Hani gelmek isteyenlere direkt adres <laughs> verebilirim isterseniz.
Lütfen lütfen direkt.
Yani Ürgüp'ün içine geldikleri zaman direkt Valhalla diye sorarlarsa direkt gösterecekleri yer burası zaten. Küçük bir bölgedir. Hani çoğu bölgede insanlar da bizi bilirler.
En güzel adres ne biliyor musun?
Bulmakta zorluk çekmezler.
En güzel adres. Navigasyonda da öyle gördüm. İş Bankası'nın karşısı.
Evet. En basit o zaten. İş Bankası asla çekilmeyecek, gitmeyecek bir yer.
İş Bankası'nın karşısı.
İş Bankası'nın karşısı derlerse zaten direkt bulurlar bizi.
Lütfen beraber yiyelim.
Ben zaten içinde yaşadığım için siz tadını çıkartın.
Öyle mi? Peki. Patatesi çok övdünüz. Sosun şeyini.
Evet.
Onu tadacağım.
Baharatımız mesela 6 farklı baharattan biz kendimiz harmanlayıp oluşturduğumuz bir reçete. Hatta bizim bir iddiamız var. İçinde olanları tahmin edebilirseniz biz reçeteyi veriyoruz.
Ben istemem reçeteyi. Çünkü gelip burada yemek isterim.
Yani isteyen çok fazla var. Şimdi, bunun zaten iddiası şu şekilde başlıyor.
Bunu
Tahmin edilemez.
yapamazlar. Yapamazlar.
Aynen öyle.
Ama acı mükemmel.
Bu konuda da çok iddialıyız.
Acı mükemmel. Peki menünüzde daha neler var?
Menümüzde aşağı yukarı 140 kalem ürünümüz bulunuyor.
140.
Evet. Hepsi çoğunluğu türev, ana başlıklar altında türevler olarak işledik. Mesela menümüzün ana başlığı şu şekilde. İtalyan mutfağı, Meksikan mutfağı ve Anadolu mutfağı. Mesela pizzalarımızda izlediğimiz yol hep şu oldu. İtalyan pizzaları Anadolu pidesiyle karışırsa ne olur? Şimdi neden bunu uyguladık? İnce çıtır hamurlar uyguluyoruz. Buradaki sunu yapmak istediğimiz denge şu olacak. Sonuç olarak biz Anadolu topraklarında yaşıyoruz.
Evet.
İnsanımız belli başlı baharat dengesini çok seviyor ki aynı noktada Meksika kültürüne de yakın bir kültüre sahibiz.
Evet, biz baharat severiz.
Evet, baharat bizi severiz gerçekten.
Evet, severiz ve tüketiriz.
Pizzalarımız, takolarımız, aynı şekilde wraplerimiz, makarnalarımız, quesadillalarımız çoğunlukla Meksikan, İtalya.
Şarap menünüz de var galiba.
Şarap menümüz şu anda üzerinde çalışıyoruz.
Hı.
Şarap menüsünün çok yeni aktif.
Neler yapacaksınız?
Ya şöyle ki şarap menüsünde şu anda tam spesifik verdiğimiz bir karar yok. Ama mesela ağır meyve tabaklarından ziyade veya ağır tabaklardan ziyade daha çok kadeh şaraplar yanında daha soft. Mesela nasıl bir yere gelip bira içiyoruz, hemen kalkıyoruz.
Hı hı.
Şarap insanların zihninde daha çok şu şekilde yaklaşıyor. Şarap içelim, ambiyans, ortam, ağır bir tüketim ürünü olarak gözüküyor. Biz bunu kırmak isteyeceğiz burada.
Çok güzel.
Yani insanlar hani şarap içip kalkalım.
Başarılar dilerim.
Hani normalde bira içip kalkalım, kola içip kalkalım. Ama şarapta hiç bunu diyeni görmedim. Bilmiyorum siz gördüyseniz.
Yemin ediyorum yıllardır program yapıyorum, konuk alıyorum. Bu kadar sanatçılarda bile akışkanlık yok sizde. Evet, ana yemekler geldi. Biz ana yemekler gelene kadar bir mola, Buket de biraz dinlensin. Evet, pizzalar geldi. Amerikalılar gibi pizza dedi. <laughs> Pizzalar geldi. Evet, 3 tane değişik pizza var. Ne diyeceksiniz? Mesela buradan başlayalım.
Tamam, sağdan başlayalım. Şu anda bu gördüğünüz pizzalar işletmemizde en çok tercih edilen pizzalardır.
Evet. Evet.
Zaten Margarita evrensel bir pizzadır. Yani herkes spesifik olarak hakimdir bu ürüne.
Hı hı.
Margarita'da tabii ki.
Tadıyorum, evet.
Önce siz tadın, ben ondan sonra anlatayım.
Siz yok, siz konuşun, konuşun. Ben gayet memnunum hayatımdan.
Margarita zaten bu pizzada pizzalarımızın hepsinde olduğu gibi özellikle peynir dengesine özen gösteriyoruz ve domateslerin taze olmasına. Normalde fesleğen yaprağı tercih edilir. Biz biraz daha farklı bir doku kullanmak için reyhan tercih ediyoruz. Sosunda da içeriğinde de.
Çok güzel ama.
O reyhanın hani böyle nane ve fesleğenin bir çocuğu olmuş da sanki ortaya karışık bir şey çıkarmış gibi. Hani o arada kalan tadını vermeye çalışıyoruz. Zaten margaritamızı farklı hale getiren de o.
Gerçekten çok güzel. Çok hafif. Zaten pizzaların baş mimarı Margarita.
Yani margarita çıkış noktaları margarita'dan türedi hepsi.
Margarita iyiyse bütün pizzalar iyidir.
Aynen öyle. Ya çünkü margarita'da tadı karıştıracak çok fazla bir şey yok. Hani aldığınız zaten pizzayı pizza yapan nedir? Hamuru, sosu ve peyniri. Bir üçlemedir. Bu üçleme kusursuz bir şekilde dengelendiği zaman pizza her türlü güzeldir. Ama dediğim gibi bazı yerlerde, farklı yerlerde pizza mesela içerik çoğaltılır. Çok fazla içerikten artık hamurun tadını almazsınız. Kimisi mesela çok hamurlu, bol hamurlu sever ama bizim tarzımız ince hamurun üzerinde lezzeti patlatmak. Hani sizi hamurla doyurmak değil de keyifli doyurmak.
Kesinlikle güzel bir tanımlama. Bir de ben mesela Napoli'de pizzanın geçen programda da anlattım. Napoli'de pizzanın doğuşunun ilk restoranına gittim.
Hı.
1,5-2 saat o zaman Fanatik'te yazıyordum. Galatasaray Napoli hazırlık maçı vardı.
Hı hı.
Oraya gittik muhabir arkadaş ve yazar arkadaşlarla. 1,5 saat sıra bekledik. O kadar abartılacak bir şey yok. Ama kimler gelmiş? Al Pacino'suna, Robert De Niro'suna kadar, Julia Roberts'ından kimlerine kadar.
Yani
Ama ilk orada çıkmış ve onların da en çok tercih ettiği pizza
mesela dünyanın çoğu yerinde margarita pizzayı domatessiz servis ederler.
o. Tabii, tabii.
Yani direkt kökünden girmek istedikleri zaman direkt peynir. Aslında bu bir ekmektir. Yani ekmek üzeridir.
Fesleğen. Tabii.
Ekmek, sos, fesleğen, peynirdir.
Peki. Hı.
Yanında devam edeyim isterseniz.
Lütfen.
Soracağınız bir soru varsa.
Buraya geçeceğim.
Bu da barbekü soslu tavuklu pizzamız. Bu pizza birazcık nazlı bir pizza. Neden olduğunu söyleyeyim.
Evet.
Pizzanın içinde biraz dağıldı o.
Bakın arkadaşlar. Makbul pizza bu. Ya, makbul pizza o.
<laughs> Şöyle ki bu pizzanın içeriğinde bulunan ürün tavuk göğsünü jülyen olarak kullanıyoruz.
Gerçekten. Ben elimle yiyorum vallahi hiç.
Kuru soğan, Jalapeno turşusu. Jalapeno turşusu genellikle ikinci ve üçüncü seviye acılıkta veriyoruz. O işte bu tatlı acı versin diye.
Ama o acı değil ki, bu tatlı. Bunda bir şey var. Şeker mi kattınız?
Yok, hayır, kesinlikle.
Yok, şaka, <laughs> şaka söylüyorum.
<laughs> Mesela ya şu çoğu insan sevmez.
Ama çok güzel. Ben tavuklu pizza sevmem.
Burada mesela hamburgeri sevmiyorum diyen insanları hamburger bağımlısı yaptığımız da oldu.
Öyle mi?
Yani onunla ilgili de sonra anlatım yapabilirim size.
Tamam.
Bu pizzanın özelliği mesela burada zaten tavuktan çok o karışım. Bizim burada tarzımız bu. O karışımından ortaya bir mükemmel bir tat çıkarma çabası. Hem dengeli bir acı, dengeli bir tatlı, dengeli bir baharat derken böyle bir ürün çıkıyor ortaya.
Hayatımda yediğim ilk tavuklu pizza. Hakikaten ben tercih etmem.
O zaman sizi umarım tavuğa iyice küstürmemişizdir diye düşünüyorum.
Ben tavuk çok severim. Dedim ya wings çok severim diye. Bunu anlatalım.
Ardından cheddar sucuklu pizzamız.
Favoriniz galiba.
Bu bizim favorimiz, müşterilerimizin de favorisidir. Bu tam olarak Anadolu damak tadına hitap eder.
Hı hı.
Hani nasıl anlatayım ben size? Sucuğumuz kasap sucuk kullanıyoruz.
Bu.
Üzerindeki cheddar peynir, evet yani.
Gerçek pizza bu. Böyle aşağı sarkacak.
Mesela biz peynir oranına çok dikkat ediyoruz. Yağlılık oranı, %70 yağlılık oranında peynir kullanıyoruz ki hem peynir sizi baymasın hem de peynirsizmiş gibi hissetmeyin. Bunun üzerinde kullandığımız cheddar peyniri, zaten cheddar peyniri biliyorsunuz ki Amerika'nın dünya mutfağına sokabildiği tek şey.
Çok güzel.
Onu da burada değerlendiriyoruz.
Çok güzel. Ayhan abi kusura bakma böyle yaptım ama. Senin hareketlerini taklit ediyorum ama. <laughs> Her zaman söylerim. Benim hocam konservatuvarda Yıldız Kenter'de iyi olan şeyleri taklit et. Ayıp değil derdi bana. Gerçekten tam Ayhan Sicimoğlu.
Yediğiniz ürünün üzerinde asıl noktayı koyan ürün kısım da roka. Taze roka yaprakları.
Çok severim.
Şimdi sucuğun bir çeşni aroması vardır. Şimdi cheddar'ın böyle bir ekşimtırak ama böyle yoğun bir tadı vardır.
Evet.
Bu ikisini patlatacak olan doku roka yaprağıdır.
Roka, evet.
Taze roka yaprağı. Siz bunu ürünü tükettikten sonra ağzınızda yoğun olarak kalacak olan tat roka tadıdır.
Siz konuşun. Çok o kadar en güzel çekimlerimden birini yapıyorum vallahi.
Size afiyet olsun. <laughs> Hatta o acı tatlı sosumuzla beraber tüketirseniz daha da çok keyif alırsınız.
Çok güzel.
Tabii.
En önemli mesele. Şimdi başlangıç tabağı, patates, işte soğan halkası falan ne kadar?
Evet. Hı hı. Ücret olarak mı soruyoruz?
Ücret olarak tabii.
Şu anda mesela anlık olarak 250 TL'ye veriyoruz.
O tabak, o tabak. 250. Pizzalar
Pizzalar şu anda 300 TL ile 350 TL arası değişiyor.
300. Bu
Mesela bu yediğiniz pizza 220 TL. Bu yediğiniz pizza 300 TL, aynı şekilde 300 TL.
220. Gerçekten çok güzel. Şarap menünüze ne zaman başlayacaksınız?
Önümüzdeki bir 4-5 gün içerisinde şarap menümüz de aktif olacak. Onu
Peki şarap menünüzü yani bilinen şaraplardan mı yoksa kendiniz mi imal edin?
yok, kendimiz imal edemiyoruz ne yazık ki. Biz de isterdik bunu ama bunlar için belli prosedürler gerekiyor. Onun dışında evet, yani bölgenin doğal ve popüler şarapçılarıyla anlaşacağız.
Buranın çok güzel şarapları var.
Şarapçı deyince de birazcık şey oldu.
Yo.
<laughs>
Gayet yani ürün olarak bakın ben Almanya'da Berlin'de de 5 sene yaşadım. Orada şarap kursuna gittim. Bunu daha önce de anlatmıştım ama mesela Şarabı bilen insan yok.
Ya şarap çok farklı bir dünya.
Açık, açık.
Bir de
Ben anlıyorum bilmem ne. Tamam anlarsın. Vedat Milor gibi anlarsın da ucu açık.
hı hı. Ya dipsiz kuyu, gıdayla ilgili her şey böyle dipsiz kuyu.
Ama şarap farklı bir ürün.
Mesela şarapta zaten burada birazcık falso bir ülkeyiz. Falso olmamızın sebebi kayıp yaşamış bir ülkeyiz.
Ama son 10 senedir biraz daha düzeldik ama tabii İtalya'nın çok gerisindeyiz, Fransa'nın çok gerisindeyiz.
Tabii çok topladı ama o denizi toparlamak çok zordur.
Ne bileyim bir Avustralya'nın çok gerisindeyiz.
Ya bunun zaten sebebi tarihimizde var. Hani bundan yüzyıllar önce, belki 100 yıl kadar önce yaşanan bir bit dolayısıyla dünya çapında şaraplar
Değil mi? Halbuki bizim ürünlerimiz, yani biz çok güzel yetiştirebiliriz.
ya Kapadokya, özellikle Kapadokya bölgesi yani dünya üzerinde şarap denince sular, akan suların durduğu bir bölgeymiş.
Evet.
Ha, hala da öyle. Ama tabii ki zamanda o Fransız biti döneminde bu çok kayıp yaşadı.
Maalesef.
Yani tohumlar kayıp yaşadı, seralar kayıp yaşadı. Bu da binlerce şarap türünün yani teorikten kalkmasına sebep oldu. Ha biz de ne yapıyoruz? Elimizdekileri en iyi şekilde sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Ben tekrar fiyatlara döneceğim.
Tabii.
Hamburgerlerin ortalama fiyatları ne kadar?
Hamburgerlerin de ortalama fiyatı şu anda 250 ile 650 arasında değişiyor.
Normal et.
Mesela 650 liralık yediğiniz bir hamburgerin içinde zaten 600 gram, yarım kilodan fazla et bulunuyor.
Mutlaka tahmin ediyorum. Peki makarnaların
Makarnalar da aynı şekilde 200 ila 300 TL arası.
bira ne kadar?
Bira da şu anda 120 TL ile 100, 290 TL arası.
Mesela bu.
Şu an bu bira 120 TL.
Bakkal fiyatına. Bu kalitede cam bardak.
Yani şöyle abartmaya gerek olduğunu düşünmüyorum.
Bence de abartmayın.
Çünkü yani insanlar işi birazcık farklı noktalara çekiyorlar. Hani fırsatçılar, bizim burada yapmak istediğimiz şey biz sadece para kazanmak için değil.
Fırsatçılığa yani. Kesinlikle.
Hani biz işimizi sevdiğimiz için yapıyoruz.
Zaten öyle yapmayın.
Burada zaten severek yaptığımız bir şeyin doğrultusunda her şey doğru akabinini getirir.
Son olarak müşteri yaş ortalamanız.
Tabii. Kesinlikle bir ortalama yok.
Ya benim yaşımdaki insanlar da gelebilir mi?
Yani siz küçük kalırsınız.
<laughs> Ne ısmarlayayım?
<laughs> Ya gencecik insansınız.
Bu akşam Kayseri'deyim, ne ısmarlayayım?
Tabii ben de geliyorum.
Peki.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Tabii ben teşekkür ederim.
Allah yolunuzu açık etsin. Bol bol kazançlar diliyorum.
Yani
Bol bol başarılar diliyorum. Yani Ürgüp'ün yıldızı olursunuz.
inşallah.
Bence en büyük adaylardan birisiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Ciddi söylüyorum. Sevgili Foodmation izleyicileri, çok güzel bir sohbet ettik. Bana hiç gerek kalmadı. Bütün yükümü sağ olsun üzerine aldı. Ama lezzetleri 10 üzerinden 10 veriyorum. Buraya gelin, bu tadı tadın, bu tatları deneyin diyorum. Özellikle kalabalık gelirseniz hepsinden tatma şansınız olur. Ne diyelim? Böyle mekanların çoğalması dileğiyle diyoruz ve Ürgüp'ten veda ediyoruz.
Umarız.
Efendim Foodmation tüm hızıyla devam ediyor Kayseri'de. Çarşı başına geldik. İnanılmaz güzel bir mekan. 1946'dan beri hizmetinizde Kayseri halkının. Tabii kargo da yapıyorlar. Bin bir çeşit çikolata var, şekerleme var, kahvesi var, var efendim var. Hemen tadalım mı? Geçelim güzel de bir kahveyle bu güzel yerin keyfini çıkartalım. Hadi bakalım. Efendim kafede oturuyoruz. Çarşıbaşı 1946. Vallahi büyük başarı. 2024'teyiz. Şöyle tuzlulardan başlayacağım. Çünkü tatlı cenneti, gerçekten abartmıyorum. Çok güzel ürünler var. Çayımız da biliyorsunuz kaşıksız içiyorum ben. Şekersiz anlamına geliyor. Artık bunu hep yineliyorum. Burada son zamanların <laughs> neyse bir şey demeyeceğim ama Dubai çikolatası var. Bunu kendi ellerimle parçalayacağım efendim. Hatta fiyatını da ne kadar? 329 İstanbul'a göre ya da Bodrum'a göre çok daha indirimli diyelim. Ama önce bir pastırmadan başlayayım. Tuzludan başlayalım bakalım. Burası biliyorsunuz pastırmanın baş şehri. Şöyle alayım ağzıma atayım. Antrikot. Ben pastırmayı böyle seviyorum. Yağlı olacak. Biraz yağlı olacak.
Hep anlatıyorum. Bizim zamanımızda pastırma yemek çok... Gerçi şimdi de öyle de. Babam özel tiyatroda çalışıyor. Rahmetli Toto Karaca'yla. Zor seneler tabii. Müjdat'ın rahmetli annesi Aysel teyze. İstanbul Tiyatrosu'nda, bu ara alerji, kusura bakmayın sürekli burnumu çekmek zorunda kalıyorum. Alerji mevsimindeyiz herhalde. Özür diliyorum sizden. Onlar böyle tabii o kadar zordu ki babam benim hiç oyuncu olmamı istemedi. Çünkü çok zorluklar yaşamışlar. Ayda bir kere pastırma girerdi evimize. Ne oldu Buket? <laughs> Nazar değdi. Hiç önemli değil. Öyle şey oluyor programlarda. Hiç önemli değil. Devam edelim. Hatamızla, sebabımızla bizi öyle izlesinler. İnsanız sonuçta. Etten, kemikten yapılmayız. Hata yapabiliriz. Canın sağ olsun. Onu diyordum. Çok kıymetliydi. Babam mesela gene rahmetli, bugün rahmet almak istedi herhalde. Almak istedi. Beyoğlu çikolatası vardı. Dubai çikolatasından Beyoğlu çikolatası. Harbi. Oyun oynadıktan sonra alırmış. Sabah bir kalkarım başucumda, yastığım başucumda Beyoğlu çikolatası var. Çünkü oyun oynuyorlar Elhamra'da, Ses Tiyatrosu'nda. Ondan sonra müthiş bir kadro. Aklıma geldikçe işte dedim Cem abinin toprağı bol olsun. Cem Karaca'nın, Cem Karaca için Allah rahmet eylesin. Toto Karaca için toprağı bol olsun. Çünkü kendisi gayrimüslimdi. Gayrimüslimler için toprağı bol olsun. Bu arada derse de başladık diyorum. Çok konuştum. Vallahi çok güzel. Yani ben hepsini tatmaya çalışacağım çekim bittikten sonra ama pastırmayı bir köşeye alıyorum. Şimdi ameliyata başlıyorum. Yalnız nasıl olacak bilmiyorum. Emniyet kilidim var. Göremiyorum ki. Size vereyim ben. Siz bana emniyet kilidini açın. Hı. Bir zahmet. Teşekkür ediyorum. Evet. Efendim aslında bu bizim halkımızın şehir efsanesi. Gerçekten Dubai'de böyle bir çikolata yok. Bir arkadaşım bana anlattı. Orada deve sütünden yapılma çikolata varmış. Ve Dubai'de o çikolata aynen bu Dubai çikolatası. Biz Türklerin yarattığı Dubai çikolatasının benzeri ama çok güzelmiş. Dubai'de deve. Evet. Şimdi bunları koyalım. Kırıyorum. Bakın. Ne yalan söyleyeyim, tadı da güzel. Biraz ağır ama tadı da güzel. Böyle kırıyorum. Ayırıyorum. Ellerim temiz efendim. Yeni yıkadım.
Evet, ameliyat gayet başarılı bence. Evet. Dubai çikolatası. Şimdi elimi yalayabilirim. <laughs> Artık her şeyi sizle paylaşıyoruz. Anıları da sizle paylaşıyorum. Ben de anı çok ama çarşı başına gelirseniz sadece bu ürünler yok. Efendim, hardalından zeytinyağısına, sirkesinden özel. Ah, çok teşekkür ederim. Evet, özel peçeteleri, ıslak mendili Ümit Besen. Bir de espri yapayım. Çok kötü bir espri ama. <laughs> Ve ufacık bir dilim tadayım. Çok dikkat ediyorum kendime. Ama maalesef arkadaşlar yiyorum ya. Son birkaç çekimdir yiyorum. Çünkü Kayseri'nin tüm lezzetleri çok güzel. Abartısız. Evet. Şimdi biz arkadaşlarla lokumları, çikolataları, cennet çikolataları, Dubai çikolatasını ve pastırmayı bir götürelim. Sonra artık diğer ürünleri de size Buket çekti. Dediğim gibi yok yok kahveler var. Her şey var. Benim alerjim de var. Çok özür diliyorum tekrar. Böyle bir kafeleri var. İsteyen kafeye gelip burada yiyebilir. Bunu da size paylaşayım. Şöyle. Tatlılar var. Kripsi profiterol. Ne kadarmış? 190 TL. Krep tuzlu yemek istiyorsanız o da tatlı da tuzlu da var. Krepler 240. Chocolate jar diye bir şey var. Yar 210. Tiramisu var 190. Fiyatlar gayet makul. İçecekler var. Böyle Happy Box var, çok güzel. Hepsi krep, waffle topları, pankek, cheesecake, muz, brownie, fındık, antep fıstığı, krep, kırığı ve seçtiğiniz 3 çikolatayla servis edilirmiş. Happy Box 4-6 kişilik 640, Happy Box 2-3 kişilik 470, ilave çikolata 40 TL. Gayet uygun. Evet efendim, biliyorsunuz enflasyon var ülkemizde ama bir de fırsatçılar var. Çayırbaşı tenzih ediyorum o fırsatçılardan. Gerçekten işini hakkıyla yapan, tadı yerinde, ağır değil, pastırmasından çikolatasından, lokumuna kadar, yani 10 üzerinden ne dersiniz? 10 puan veririm. Samimiyetimle, abartısız. Ya demin arkadaşlar uyardı beni Sertaç. Çayırbaşı demişim, çarşı başına. Tabii Serde İstanbul'luk var ya, oraya gittik geldik. Yani bir daha vallahi de billahi de tüm samimiyetimle söylüyorum. Yani çok güzel işler yapıyoruz ama hayata küstük. Yorgunluktan Sertaç araba kullanıyor. Buket oturuyor. Kemal Başkan telefonla konuşuyor. Çekimde sessize almıyor. Yani bunları yaşıyoruz. Bir de burada benim canım partnerim, Kayseri'deki yeni partnerim. <laughs> Evet.
Yogi. Eskiden Yogi vardı benim zamanımda. Evet, çok şeker, çok güzel. Kayseri'de bana eşlik ediyor. Bir daha yanlış söylemeyeyim. Çarşı başında. Lütfen bize destek olmak için abone olun, izleyin ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Dünyanın her yerinden yorum geliyor. Onlar bize gücümüze güç katıyor. Kuvvetlendiğimizi hissediyoruz. YouTube'dan da güzel mesajlar geliyor. Böyle devam edin. İstatistikleriniz iyi. İşte kaç bin üyeyi aştınız falan filan diye ama önemli olan sizlerin yorumları, sizlerin takibi. Sizleri çok seviyoruz. Ben ve ekibim adına hepinize kucak dolusu sevgiler. Allah'a ısmarladık efendim. Buradan Yogi ile tekrar Allah'a ısmarladık diyelim size. Çarşı başından tüm güzellikler sizinle olsun. Allah'a ısmarladık tekrar.